Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncularımız olan Gokberk Demirci ve Ozge Yağız'a bildiğiniz gibi tatilde köpek hediye etmişler ve gördüğünüz gibi yine köpekleriyle gezintiler arkadaşlar. Bildiğiniz gibi her iki ünlümüz evcil hayvanları çok seviyorlar. Bundan önceki videolarımda paylaşmıştım. Her zaman sokak hayvanlarının yardımda her iki ünlümüz yardım yapmış arkadaşlar ve bunu kendi sosyal medya hesaplarından bizlerle paylaşmışlar. Gokberk Demirci'nin kuşu olan Daniel ise her iki ailenin çok sevimlisi, yani Özge Yağız'ın ise her zaman Daniel'i görmeye gitmiş ve onunla olan karelerini bizlerle paylaşmışlar. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar, görüşürüz.